Ermeniler olacak. Onlar bizim kardeşlerimiz. Biz yüzyıllarca onlarla birlikte yaşadık Osmanlı döneminde. Onların güzel bir lakabı vardı. Onlara Millet-i Sadıka deniyordu biliyorsunuz.
Evet.
Biz ordumuzda, milli ordumuzda Ermeni generallere görev veriyorduk. Ermeni generaller vardı. Yani asker Mehmetçiği onlara emanet ediyorduk ve onlar da başarı ile paşalık görevlerini yerine getiriyorlardı.
Evet.
Fakat bizi sonradan masonluk ve Siyonist düşünce faşist yöntemlerle, faşist komplolarla birbirimizden ayırdı. Ve onlar götürdüler orada yukarıda bir küçük bir ülkenin içerisine oturtup bıraktılar orada insanlarımızı. Onlar bizim kardeşlerimiz ve bizim tebaamızdır. Osmanlı içerisinde yaşamış kardeşlerimizdir. Bizim ayrımız gayrımız yok. Tabii ki açacağız sınırlarını. Ermenistan'la kısa sürede birleşeceğiz inşallah. Ticaretimiz, sanayimiz, her şeyimiz iç içe olacak inşallah. Bu fitneyi, fucuru da ortadan kaldıracağız. O biliyorsunuz bir intikam anıtları var. Onun ışığını söndürmüşler Cumhurbaşkanımız oraya gittiğinde. Ne demek istiyorlar? Biz bunun gereksizliğini biliyoruz. Işığını söndürmek yıkmaktan aynıdır.
Evet.
Değil mi? <laughs> Işığını söndürmek aynı şeydir. İnşallah onu da kaldıracaklar. Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklarından da çekilecekler. O kardeşlerimizi biz bağrımıza basacağız. İstedikleri gibi kiliselerinde ibadetlerini yapacaklar. Pazarlarda, çarşılarda istedikleri gibi gezinecekler, ticaretlerini yapacaklar. O artık onların hürriyeti, sevinci, mutluluğu da bizlere ayrı bir sevinç, mutluluk verecek.